Düyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu. el ele olmasın hiç o taşırken gülen gözlerde yaş yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş Evet arkadaş kim olduğumu ne olduğumu nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum. Hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Sadece El elle olmayacak o daha içten gülüm gözlerde ya bir gün gelip ayrılsak bile seninle.